Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, farklı bir video çekiyorum. E, biliyorsunuz ki vlog hiç çekmiyorduk. E, bugün bir vlog çekiyorum arkadaşlar. E, yaklaşık baya bir soru geldi. E, iki yüzden fazla soru geldi sanırsam. E, tahmini olarak söylüyorum, söylüyorum. E, hatta ne iki yüz ya? beş yüzden fazla falan soru geldi yani. E, baktığımda falan böyle inim bitmiyordu. Fakat arkadaşlar gözüme kestirdiğim ee, bazı sorulardan aldım. Artık bir dahaki vloglarda da e, cevaplamadığımız soruları cevaplayacağım. E, yaklaşık kaç tane soru almıştım? on sekiz galiba. Aynı on sekiz tane soru aldım arkadaşlar. E, bakalım bakalım neler çıkacak karşımıza arkadaşlar. Eskisi gibi Rust istiyoruz. İsteyenler beğeni çöksün. Ee, arkadaşlar eskisi gibi Rust gelecek fakat e, biliyorsunuz ki eğer bilmeyenler için de söyleyeyim, Play Legacy arkadaşlar e, kapandı. Yani nasıl oldu? E, yani eski Play Legacy'yi kaldırdılar. E, yeni e, eksperimentali koydular arkadaşlar. Daha şu ana kadar hiç girmedim. E, kalktıktan sonra da girmedim. Bir sekiz yüz megabayt galiba arkadaşlar şey geldi. E, update geldi. Ve e, ondan sonra falan hiç girmedim yani. Şu anda F P S sorunları var mı diye birkaç kişiye soruyorum. E, var diyorlar. E, o yüzden arkadaşlar video gelmiyor, haberiniz olsun. Yoksa ben Legacy'de patlatmada bir video çekecektim ama maalesef kaldırdılar arkadaşlar. E, diğer sorumuza geçelim. What ne demek? What ne demekse, ne what demekse, what e, yani düşündürücü ya. Acaba ne olabilir? Bunu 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 internette araştıracağım. Bunu internette araştıracağım. Diğer sorumuza geçelim. Küçükken kaç yaşındaydın? Küçükken e, on üç yaşında mıydım? Galiba evet, küçükken küçükken on yedi yaşındaydım arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Bu video çekme işlerine ne zaman başladın? Nasıl nasıl karar verdin? Seni bu karara iten neydi? Adımı da söyler misin? Söylersen sevinirim. Evet, yanlış okuduk. Ee, öncelikle Hasan Gökçimen e, demiş ki bu video işi, e, çekme işlerine nasıl başladın? E, ne zaman başladın? E, üç dört sene önce başladım arkadaşlar. Evet, dört sene önce başladım. Ortaokulda başladım. Hatta e, hikaye defterine falan yazıyordum. E, hani diyordum bugün e, mesela orada e, defter kitap falanlara yazıyordum. Kitap mesela arkasına iki yüz elli yazıyordum mesela, iki yüz elli aboneye ulaştığımızı e, belli etmek amacıyla. E, bakalım e, bir hafta sonra falan kaç olacak hesabında bir e, kafamda bir şeyler yapıyordum. E, o zamanlar çok şeydi. O zamanlar yani düşünün, e, yirmi beş aboneyi falan yazıyordum. E, defterime yirmi beş aboneyi yazıyordum. E, böyle nasıl desem, e, elli abone falan geldiğimde seviniyordum. yüz hedefim yüzdü, iki yüz oldu, üç yüz, dört yüz, beş yüz, bin, bir milyon, on milyon falan oldu arkadaşlar. Daha sonrasında zengin bir YouTuber oldum. Paralar beni bekliyor. Diğer sorumuza geçelim. Montla sıç.
Evet, montu e, mont yardımıyla sıçma e, demek ki bu e, oluyor. Montla sıç, tamam. Abi ketçap iç. Hemen içelim. Evet. Sonraki sorumuza geçelim. Bu bir oyundaki karakter, bir oyundaki karakter olsaydın hangisi seçerdin? Ee, dön, yani mesela hangi oyunu seçeceksem o oyunun döneminde de, yani mesela e, eski çağ oyununun karakterini seçiyorsam örnek veriyorum. E, oradaki ka- e, o karakteri seçiyorsam o karakterin yaşadığı zamanda yaşamak olsaydı eğer tabii ki de Assassin's Creed'i seçerdim arkadaşlar. Assassin's Creed bayağı iyi söylüyorum. Ee, Deadpool'u falan seçerdim ya da Deadpool'u seçerdim büyük ihtimalle. Yani Deadpool iyidir ya. Evet, Deadpool. Evet, son kararım. Hazırım. Sonraki sorumuza geçelim. Aman Allah'ım, ilerlemiyor. İlerle lan. Heh. Abi herhangi bir oyundaki karakter olsaydın ne olurdun? Ee, dediğim gibi Deadpool olurdum. Bir de adımı söyler misin? Barış Özer. Evet, sonraki sorumuza geçelim. Abi nerede yiyip Ee, abi nerede yemek yiyip hangi evin tuvaletine sıçıyorsun? Ne sıçma meraklısı çıktınız abi ya, gözünü seveyim. Sıçma. Hmm. Abi nerede yemek yiyorsun? Ee, uzay istasyonunda yemek yiyorum ve komşunun tuvaletine sıçıyorum. Sonraki sorumuza geçelim. Ee, birisini arayıp ben senden hamileyim de lütfen abi. Şarj yokmuş arkadaşlar. Sanırım kırıldı. Ee, maalesef yapamadım. Nerede sıçıyorsun? Söylediğim gibi bazen e, komşunun tuvaletine sıçıyorum. Bazen e, bahçede bahçede böyle kuytu köşe bulursam hafif toprağa kazıyorum böyle. E, sonra oraya bir sıçıyorum. Sonra toprak üstünü örtüyorum. Sonra oraya bir tane fidan dikiyorum arkadaşlar. Sıçmık fidanı. Sonraki sorumuza geçelim. Meme aç. Hemen açıyorum. Bekleyin. Bir saniye. Diğer sorumuza geçelim. Ee, neden bu kadar yakışıklısın? Ya şimdi ne kadar yakışıklı olduğumu bir düşüneyim. Vazgeçtim. Diğer sorumuza geçelim. Sana bir trilyon, katrilyon, milyon T L, milyon T L, kuruş para verseler ne yapardın? Adımı söylersen sevinirim. Kemal Sinem bana e, para teklif etmiş, ne yapardın demiş. Hmm, her şeyi yapardım. Diğer sorumuza geçelim. Abi vlogda ölsene. Tamam.
Diğer sorumuza geçelim. Vlog için soru. Evet, adam oraya açıklamış. Ee, abi YouTube aleminde nasıl geliştin? Ee, biz nasıl gelişebiliriz? YouTube aleminde arkadaşlar nasıl geliştim? Öncelikle dediğim gibi defterlerimi falan yazıyordum böyle yirmi beş abone falan. O zamanlar hiçbir şeyin farkında değildim. İlk arkadaşlar ben üç dört sene önce, ee, yani, yani benim ilk serilerimden birisi mod tanıtımlarıydı. Bayağı bir mod tanıtımı çekiyordum o zamanlar. Ee, ciddi anlamda da izlenmişti bazı mod tanıtımları. Ama o videoları kaldırdım. Başka kanaldaydı zaten onlar. Ee, bir düşüneyim. Ee, yani bir şöyle yapın arkadaşlar. Benim Minecraft videolarım da var biliyorsunuz, nasıl geliştim anlamında. Orada e, temel kavramını anlattım sizlere. Orada arkadaşlar e, yani nasıl desem, e, yılmadan video çekmeniz lazım. Her gün video atmanız lazım. Mesela ben üç dört gün video atmadığım zamanlar oldu, kanal yavaşladı. Yani siz e, bir gün video atıp üç dört gün sonra video atarsanız e, pek bir şey olmaz yani. Bir de arkadaşlar e, genel kapsamda tutulacak videolar çekerseniz e, yani baya bir yardımcı olur sizlere. Mesela en çok merak edilen örnek veriyorum şey, örnek veriyorum Minecraft'ta nasıl e, yani Minecraft'ta nasıl video çekilir? Siz bunu anlatırsanız örnek veriyorum yani. Minecraft'tan video çekildiğini tabii herkes biliyordur. Ee, yani bu tarz mesela örnek veriyorum bir video çektin diyelim, beş yüz trilyon izlendi. Yani bu senin ee, daha çabuk gelişmeni sağlar. Çünkü beş yüz milyon trilyon katrilyon kişi seni izlemiş, kanalını görmüş, e, abonen artar mesela üç dört bin abone gelir sadece o videodan mesela örnek veriyorum. E, senin için bayağı şey olur. Fakat oyun videoları çekin. Yılmadan oyun videosu çekmeniz lazım arkadaşlar. Ee, Minecraft videomu da izlerseniz e, bulabilirsiniz. Yani tam olarak temel kavramlarını bulabilirsiniz. Diğer sorumuza geçelim. Hiç çektim mi? Mini Jazz videos. Diğer sorumuza geçelim. Minecraft'ta nasıl başladım ve nasıl geliştim? Minecraft'ta nasıl başladım arkadaşlar? Dediğim gibi Minecraft'ta e, crack'li oynuyordum. O zamanlar otuz kişinin böyle parkurlu serverlarda falan takılıyordum. E, o parkurları falan başladım. Sonra crack'li e, Hunger Games'lere falan geçtim arkadaşlar. Daha sonrasında e, ne yaptım? E, crack'li Hunger Games'ten sonra bir premium aldım. Ondan sonra arkadaşlar full e, Hunger Games oynayarak kendimi geliştirdim. Bir yandan video çektim falan filan. Benim kanalımın ilk videosuna bakar, bakarsanız arkadaşlar silahlı Hunger Games'tir. Ne kadar pro oynadığımı görün. Diğer sorumuza geçelim. yüz milyon aboneli bir kanalın olsa ve sevgilin olsa hangisini seçerdin? Şimdi yüz milyon aboneli bir kanalım mı yoksa bir kadın mı? Kanal mı, kadın mı? Şimdi kanalım olsa paranın dibine vururdum.
Ah, ve o kız gibi beş yüz tane kız bulurdum herhalde o parayı. Diğer sorumuza geçelim. Sence hava karardığında akşam oluyor mu? Bence akşam olmuyor. Karanlık oluyor. Diğer sorumuza geçelim. Evet, soru bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu vlogun da sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, diğer bir vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Ho.